Cümleten selamun aleyküm sevgili izleyicilerim. Nurtence İşler kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Şöyle ben makineyi boşaltıyorum. Gayret bugün son gün hazırlıklarımızı yaptık. Şöyle bardaklarımı her şeyimizi hazırladık. Eteberlerimizi hazırladık. İnşallah misafirlerim gelecek. Ondan sonra servis yaparız. Tuğba yeğenim geldi. Yengem geldi. Daha kimse gelmedi. Şöyle yaptıklarımızı hepsini göster Tuğba. Şöyle üstlerini aç. Yengemi de göster. Görüştü. Şöyle yengem de geldi.
Allah kabul etsin şimdiden.
Giyindik, süslendik gayrı. Her günkü gibi öyle üstümüz başımız değiliz. Şu da tatlımız. Şurada da dolmamız var. Çaydanlıklarımızı da hazırladık. Az sonra misafirlerim gelip gittikten sonra servis yapacağız inşallah. Yine görüşürüz inşallah. Yeniden herkese hayırlı akşamlar sevgili izleyicilerim. Benim misafirlerim gitti. Akşam oldu. Akşam ezanı okundu. Şöyle bir kat ortalığı topladım. Ee, şurada da yine kalan eteberlerim var. Şöyle şu kadar da dolmam kaldı. Dibinde az bir sıra. Çay demledim yeniden. Akşam ezanı okundu. Şöyle yeniden çay demledim. Şimdi yeniden misafirlerim gelecek. Gündüz gelmeyen ne? Görümcemgili ben çağırdım. Gündüz onlara gelemediler. Çağırmadım yani. Apartmanı çağırdıydım sadece. Şöyle ortalığı topladım. Bir kat. Yeniden misafirim gelecek inşallah. Benim şunlardan hiç gitmeyen terliklerim. Şöyle. Bu çek yatımı da kaldırdım. Şöyle yatağı da arkasına koydum.
Şöyle ortalığı bir kat topladım. Şimdi yeniden çay demledim. Misafirim gelecek. Akşam ezanı okundu. Sevgili izleyicilerim, bugün benim önemli gün neydi? Size de söyleyeyim. Herhalde bunu göstermedi Tuğbacık. Şöyle o götürmüş bunları. Tuzlu kurabiye gevrekle çok da güzel olmuş. Eline sağlık. Şimdi yeniden misafirim gelecek. Bugün benim için nasıl önemli bir günüdü. Kaç gündür nasıl hazırlık yapıyorduydum. Ee, benim bugün hem annemin hem babamın, rahmetli annemin babamın e, ölüm yıl dönümleri ikisinin de aynı aynı gün aynı e, zamanda. Bir annem vefat edeli iki sene oldu, babam vefat edeli on yedi sene oldu ama ikisinin de aynı güne denk geldi. Denk gelmiş tevafuk. Ee, ikisi de bugün onların niyetine ben evde Kur'an okuttum sevgili izleyicilerim. Sadece apartmanı çağırdım. Dışarıdan da yeğenimle sadece yengem vardı. Öbür yengem yok. Ee, İzmir'de o, o da olsaydı o da gelirdi. Misafirlerim gitti. Şöyle ortalığı topladık. Şurada da e, kalanlarım falan var. E, yine de var Allah'a şükür. E, şimdi de yine görümcemgili falan çağırdım ben. Onunla gelecekle çay demledim. Şu çaydanlığımı da artık kaldırayım diye oraya yıkadım. İşte böyle sevgili izleyicilerim. Benim kaç gündür e, koşuşturmam böyle bu yüzden idi. Vallahi ne diyeceğimi de bilemiyorum. Akşam oldu. Ee, şöyle size de tekrar anlatayım dedim. Misafirleri de çekemedim. Girmek isteyen ne var, istemeyen ne var. Söylemedim de daha doğrusu. Kalabalıkta da e, ayrım gayrım yapılmaya, öyle ara ara da çekilmeye. Böyle işte sevgili izleyicilerim, Allah kabul ederse ben annemin babam için Kur'an okuttum. Allah'ım kabul etsin inşallah, tüm ölmüşlerimize de gani gani rahmet eylesin. Herkesin gelenlerden gelmeyenlerden, gelip gelmek isteyip gelemeyenlerden de herkesten Allah razı olsun. İşte böyle sevgili izleyicilerim.
Hayırlı günler abla.
Oo, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Sağ olun. Sağ olun.
Nasıl, iyi mi Emine abla?
İyi Allah'a şükür. İyi.
İyi, Allah iyilik versin.
Dün gelemedi şey diş, göz doktoruna gittiydik.
Tamam.
He, gelemedi. Allah kabul etsin.
Tamam, sağ olsun.
Videoyu açtım. Komşu çıktı. Geri de kapatmadım sevgili izleyicilerim. Ee, herkese hayırlı cumalar olsun. Tüm İslam aleminin cuması mübarek olsun. Ee, dünkü videomu tamamlayamadım. Kur'an videomu. Ee, ne yaptığımı da anlatmak için o videomda kaldı. Kaç günkü hazırlıklarım. Bugün cuma, ben sağlık ocağına gidiyorum. Havada hiç yağmurlu. Kış herhalde geldi gayrı. Şöyle bakın. Bizim kapının önü. Şu an çıktım. Benim ilaçlarım bitti. Migren ilacım falan var. Şöyle sağlık ocağına gidiyorum ya, havada yağışlı. Bismillah. Şemsiye de almamışım. Evde yağdığını biliyordum ama şöyle çıktım. Yakın, çok uzak değil. Hemen beş dakikada giderim. Şöyle. Kış geldi galiba. Sizler nasılsınız sevgili izleyicilerim? Ben Allah'ın izniyle e, Kur'an okuttum dün. Videomda da belirttiğim gibi şöyle bizim buralarda yeni binalar satılık da var ama çok pahalı. Bir trilyon dört yüz falan diyorlar. Allah'ım yardım etsin. Bir trilyon nasıl bir araya geliyor? Hiç düşünemiyorum bile. Aylığın elli yüz milyar falan mı olması gerek? Şöyle buralarda da arsalar daha var yapılacak. Evle buralar hep boşudu. Şöyle bizim binaya kadar bomboşudu. Bir yeni binalar yapıldı. Dün akşam da çekemedim sevgili izleyicilerim. Akşam da misafirlerim vardı. Çekiveren olmayınca otur kalk sen hizmet etmek e, işin oluyor. Öyle videomu da tamamlayamadım. Akşam da misafirim vardı. Yoruldum da vallahi. Yakında ama hiç böyle yol yürüyemez oldum. Hep buralar arsa daha. Şöyle bahçe falan ediyorum.
Sağlık ocağımız yakın. Bakalım kaç dakikada varıyorum ben oraya. üç dakika evden çıkalı şu an. Bir dakika falan da herhalde o abiyle konuştum. beş dakika sürer herhalde gibime geliyor. Ben yokuştan aşağı şöyle insanları da göstermeyin. E, haberleri olmadan günah olur diye de çok çekiniyor. Şöyle sağlık ocağını görünce hemen kapatacağım sevgili izleyicilerim. Herhalde artık kış geliyor. Araba geliyor diye. Dün perşembeydi. Kuranımı okuttum. Allah'ın izniyle bugün cuma. Bu videomu bugün atarım herhalde. Dün başlattığım video. Akşam da yine misafirlerden tamamlayamadım. Şöyle asmala falan. Artık kış geliyor, her şey yapraklarını döküyor. Burası beş bin evler. Karabük beş bin evler. Şahin Tepesi Merkez Sağlık Ocağı. Allah'tan her şeyimiz yakın. Sağlık ocağı ileride acil yirmi dört saat açık acil hastane var. Sağlık merkezi yani. Marketlerimiz yakın. Hemen geldim. Şöyle şurası sağlık ocağı. Şöyle BİM'e geldim. Şöyle neler varmış bakalım. Eve girmeden.
Şöyle bir gireyim içeriye. İpler var. Süpürge gelmiş. Kaç liraymış? Her şey pahalı. Bir şeyin yanına yaklaşılmıyor. Yağ, Bim'in yağı yüz elli beş, bir yağ, bir yağ yüz yetmiş beş, emek ayçiçek yüz altmış dokuz. Bim işte klasik. Oktava iki yüz doksan dokuz, üç yüz lira. Elekle var. Güzelmiş, yirmi beş lira. Elekle de on sekiz buçuk. Varlı yüz yirmi beş lira. Terlikler yüz dokuz liraya terlik.